Selçuk Üniversitesi İleri Teknoloji Araştırma ve Uygulama Merkezi koordinasyonuyla oluşturulan SULABS'la üniversitenin araştırma ve analiz altyapısının dijital ortamda görünürlüğünün sağlanması, laboratuvar ve cihazların daha aktif ve verimli kullanılması amaçlanıyor. SULABS'la ayrıca sanayi üniversite işbirliğini destekleyecek bir arayüzün oluşturulması, ulusal uluslararası araştırma ağlarının kurulması yoluyla bilimsel işbirliklerine katkı sağlanması hedeflendi.
Bilimsel bilginin üretildiği, geliştirildiği ve pratiğe aktarıldığı en önemli alanlardan biri araştırma laboratuvarlarıdır. Selçuk Üniversitesi olarak bu vizyonla araştırma ve analiz altyapımızı daha erişilebilir ve görünür hale getirmek, kamu ve özel sektöre daha etkin hizmet sunmak amacıyla SULABS portalı hayata geçirdik.
Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Hüseyin Yılmaz, bu portal sayesinde araştırmacıların laboratuvar tanıtımlarına ulaşabileceğini, cihaz altyapısını inceleyebileceğini ve ihtiyaç duyduklarında doğrudan işbirliği talebinde bulunabileceğini ifade etti.
Bu sistem yalnızca üniversitemiz akademik personeline değil, tüm araştırmacılara, teknopark firmalarına, Ar-Ge merkezlerine ve sanayi kuruluşlarına da açıktır. SULABS, üniversite sanayi işbirliklerini güçlendirmeyi, araştırma çıktılarının ticarileşmesini ve ülkemizin bilimsel üretim kapasitesinin daha da etkin ve verimli kullanılmasını hedeflemektedir.